Tek elden yönetilen bütün karar mercileri elinin altında olan bir siyasi iktidar döneminde şunu söylemek isterdim. Her şey dört dörtlük yapıldı, eksik yok, biz de ufak tefek detaylarla uğraşıyoruz. Ancak tabii öyle olmadı ama hakkını da yemeyelim. 99 depreminden sonra 2012 idi sanıyorum. 2012 yılında bu afet riski altında olan bölgelerin dönüştürülmesini esas alan Kentsel Dönüşüm Kanunu uygulanmaya başlandı. Peki başlandı, yani 2012'de daha önce yürürlüğe girdi ama bu kanun. Doğru değil mi? 2005 yılında yürürlüğe girdi ancak 2012'de uygulanmaya başlandı. Peki uygulanmaya başlandı, sonra ne oldu? Sonra Türkiye'yi bırakın, İstanbul'u bırakın, siz Zeytinburnu'nda yaşayanlar Zeytinburnu'nda yapılanları daha net gördüğünüz için ne yazık ki kentsel dönüşümün neden yapılması gerektiği zorunluluğu unutuldu. Yani depremin bir sonucu olan kentsel dönüşümün İstanbul'da neden gerekli olduğu unutuldu. Bir takım grupların tamamen üzgünüm, çıkar sağladıkları, haksız kazanç sağladıkları bir sisteme dönüşüverdi.